Yakın. Bunu da biz, bunu da sizler sayesinde, burada sizlerin umudu, iradesi sayesinde başarıyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz, iyi ki cumhuriyetçiyiz. Bitmedi bu kavgamız. Sürecek, bitmeyecek. Yeryüzü adaletin yüzü oluncaya dek biz bu adaleti tek bir kişi istemiyoruz. Bu adaleti hepimize istiyoruz. Çocuklarımıza istiyoruz. Kadınlarımıza istiyoruz. Emeklilerimize istiyoruz. En önemlisi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım diye her bir vatandaşa istiyoruz. Bu mücadelemiz hiçbir zaman bitmeyecek. Sizler olduğu müddetçe, bizler olduğu müddetçe, Toroslar'da bu çadır tuttuğu sürece bu mücadele bitmeyecek. İyi ki varsınız. İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Yaşlı dayılar gibi
Arkadaşlar, teşekkür etmeyi unuttuğum bir kurumumuz daha var. Burada kolluk kuvvetlerimiz var. Bizlere refakat ettikleri için onlara teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsunlar, var olsunlar. Ayrıca sizlere de teşekkür ediyoruz. Sükunet içerisinde bir demokrasiyi savunduk biz. Özgür iradeyi, milli iradeyi, egemenliği savunduk. Biz aynı şekilde sessiz bir sükunetli bir şekilde dağılacağız. Hepinize teşekkür ediyorum bu göstermiş olduğunuz anlayıştan dolayı.